Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Forza Horizon 4'e hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seferki aracımız 2016 model Audi R8 V10 Plus aracımız. Ben bu arada bunu yükselttim. Bayağı bir şey yaptım. Şimdi bir yarışa gidelim. Manyak bir şey oldu. Sesine takılmayın. Yani sesini biliyorsunuz gencolar. Yani Need for Speed. Ya bu işi daha iyi yapan bana kalırsa gözümde yani Need for Speed yani. Nerede de şurada bir sokak yarışı marışı varsa bir deneyelim şu aracı. Bu sesleri en güzel yapabilen maalesef ki Need for Speed yani. Ama ben gene de deneyeceğim. Aracın her şeyini yükselttim yani neredeyse diyebilirim. Makine manyak oldu. Ya ben böyle süremem de. Denemek için şey yapayım dedim, olmadı.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Allah. Böyle bir şey olacağı belliydi.
In 100 meters, turn sharp left.
Tabi deneyeceğimiz sadece bu araç yok. Birkaç aracımız daha olacak. Takipte kalın yani. Forza'da elimizden geldiği kadar araçları deneyeceğiz yani.
400 meters, turn left.
Bu araç manyak oldu.
Turn left.
Anam anam anam.
In 100 meters, turn right. You have arrived at your destination.
Durmuyor durmuyor. Umarım bu araca izin verir. Yani deneyeceğimiz araçlar olacak tabii ki de. Bunları bir daha gencolar bilerek yaptım. Orada telif yemeyelim. Sonra bir de ona uğraşmayalım diye. Hemen şöyle yarış etkinliğini başlatalım. Bir normal hız testi yaparız. Videoyu noktalarız. Kardeş döneceksin.
Her şeyi de yükselttik ha. Lan oğlum bir çık lan. Çık be kardeş ya. Ben anlamıyorum şu yayalara niye izin veriyorlar abi yarış yapılırken ya. Evinize gidin kardeşim ya. Bugün sokakta yarış var ya. Anam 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 anam. Abi abi ne oluyor sana? Ver ver gel. Geri gel. Öyle uğraşamayız. Bu makineye yazık olur öyle. Hayır hayır abi çok gidiyor. Kendisi gidiyor tarafa doğru, ben ne yapabilirim ki? Tutamıyorum ki aracı. Baba durmuyor durmuyor durmuyor. Yok arkadaş. Bu ne ya? Bir. Sen ne oluyor kardeşim? Durmuyor ki, ben ne yapayım? Durduramıyorum. Reis bir çık be. Bir çık be güzelim. Bundan böyle stok halde aracı sizlere sunacağım yani, bilginiz olsun. Çok para harcamaya gerek yok. Elimizden geldiği kadar arabaları deneyebilelim yani. Ulan araba. Ay ay ay. Neyse mevzu yarış, yapacak bir şey yok. Arabayı denemek değil mi? Araba da durmuyor ki, ağzını kırayım. Şuna bak. Şurayı bir duruklatayım. Kapanıyorsan kapan. Aa, kapan sana. Arkadaşlar oyun kapandı. Son bir yarış daha yapalım. Sonrası noktalarız. Bir de belki bir hız testi yapabilirsek deneriz yani. Yapmak istersem eğer. Hadi bakalım. Hayır tutmuyor frenler. Ya abi tüküreceğim ama harbiden. Kriz geçirirsiniz. Harbi diyorum kriz geçirirsiniz ya gencolar. Ya bu oyunda niye böyle kardeşim? Tutmuyor. Niye tutmuyor bu fren? Niye tutmuyor? Fren tutmuyor ya.
Neyse arabayı deneyelim en azından. Ne yapabilirim ki? Tutmuyor fren. O kadar da ayarladım oysa ki. Freni de ayarladım ha gencolar. Ha bak. Durmuyor, durmuyor ağzını kırdığımın arabası. Eğer şansımız varsa bu arada ya payback ya da heat. Nefesi git al. Harbiden küfür ettireceksin değil mi sen bana? Bak, harbi küfür değil mi bu? Durmuyor, durmuyor gencolar, varha durmuyor. Bir bakayım da ayarlayabiliyor muyuz onu? Ayarlayamıyoruz. Var frenleri ayarladıydım ben ya. Numesizi. Tutmuyor. Baksanıza frenler tutmuyor. Gerçek hayatta böyle olduğunu düşünmüyorum bu aracın büyük ihtimalle. Şuna bak şuna, dönmüyor. Neyse keyfini çıkaralım. Buradan basak ki anca durur belki. Reis o. Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sigorta öder. Sigorta öder canım. Elimizdeki şu anki oyunla idare edelim. Hiç merak etmeyin gencolar. Ayarlayacağız hepsini. Bugün bunlardan sıyrılıp çok güzel şeyler alacağız kendimize ya. Ya bir tane iade edeceğim oyun var. O iade edilsin. Ama ne zaman iade edilir bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Lan oğlum nasıl geri sarmak ya? Ne saçma oğlum ya. Freni de ayarladık ha. Ya kim ne derse desin Forza güzel olabilir ama yok abi. Need for Speed'in yeri ayrı. O başka bir yer ya, o başka bir şey. Burada ses verecekler, onun için durduruyorum. Evet gencolar. Şimdi şuradan bir döneceğiz. Ve bir hız testi sonra bitirelim yani. Hadi bakalım.
Ama iyi gidiyor ha. Bir yerde çarpacağımıza eminim. Tahmin edebiliyorum. Allah Allah. İyi kurtardık lan. Bu kadar yeterli diyoruz. Bir sonraki bölüme başka arabayla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, lütfen bildirim tonunu açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay. Takipte kalın ha. Son bir çatırdamasını duyun. Görüşürüz.